All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Haydarcan'la Among Us oynuyoruz. Evet, hemen başladık. Odayı doldurduk doldurduk. Kremet. Haydarcan iki imposter mı yaptın?
Evet.
Odayı doldurduk, sonradan başlattık. Haydar'cığım niye iki imposter yapıyorsun? üç tane yapsana.
Hayır ya ayrılsa.
Evet arkadaş. Allah, burada siyah var. Öldürseydi öldürdü beni. Kesin bu kırmızı katil ha. Haydar imposter olma süresini ne kadar yaptın?
Bakmadım.
Evet arkadaşlar, Haydar'ın noobluğu buradan belli oluyor. Boşuna demiyoruz noob Haydarcan diye. Hani kimin katil olduğunu biliyor musun? Haydar katil misin Haydarcan?
Maviyle ben katilim.
Maviyle ben. Sen hangi renksin?
Beyaz.
Evet arkadaşlar, Prof Haydarcan'la Among Us oynuyoruz. Adam ya söylüyor bir de. Haydar bak ben morum, sakın beni vurma ha. üç üç yüz doksan bir mi?
Oğlum şaka yaptım oğlum, ben değil.
Ay, katilin yanına geldik arkadaşlar.
Ya.
Ölüyorduk az önce.
Bakmadım oğlum. Bakmadım, salladım.
Haydar açık mavi mi? Açık maviyle mi katilsin?
Oğlum ben katil değilim, salladım.
Aha Haydar. <laughs> Mazlum Haydar bakıyor orada. Haydar biri girer. Haydar koyu yeşil katil. Haydar koyu yeşil katil. Haydar kırmızı geldi yanına, ölürsen söyle.
Kanka öldüm öldüm öldüm, kırmızı öldürdü.
Basılmıyor.
Basın oğlum.
Şimdi hemen şuraya bir redimizi yazalım. Red. Evet arkadaşlar, böyle işbirliği içinde çok iyi oluyor. Bence siz de böyle oynayın. Evet arkadaşlar, şu an ikisi bana KRALMEN diyorlar.
üç yüz
Şu an ikisi katil arkadaşlar. <laughs> Katil ortaya çıktı yani.
Ama sen ne diyecekler?
İyi iyi gitmedim yaşıyorum. Aa, ben kırmızıya vermedim.
<laughs> Oğlum manyak mısın ya?
Unuttum Haydarcan. Çıldırıyor. Bir imposter kaldı. Abi beni ne ara elediniz?
Kanka bekle de. on kişi bir daha nereden bulacağız, en azından bekle.
Aynen aynen, bekliyorum zaten. Şu an kırmızı izliyorum.
Gel hadi seni öldürün.
Evet arkadaşlar, kırmızının katil olduğu ortaya çıktı. Evet, şüphelerimize doğruymuşuz. Hadi biz di- diyoruz ya kırmızı mavi katil. Bir tane katil kalmıştı zaten.
Evet.
Mavi olamaz. Mavi niye beni direkt suçladı? Ben şuradan bir siyahı... Ha, siyah gelmiş. Haydar imposter'ın öldürme süresini değiştirsene.
Kaç yapayım?
Dur bakayım. Imposter kill'dan on beş saniye yap. Biraz heyecanlı geçsin.
on yedi buçuk yaptım.
Tamam. Haydar sen niye üç imposter yapmıyorsun ya? Evet arkadaşlar, noob Haydarcan.
Çok kötü. Hemen bitiyor. İki de
Tamam tamam Haydar başlatma. Başlatma tamam. Bir Sherlock kılığına büründük arkadaşlar. Tam bir Sherlock'uz şu an. Şapka falan da taktık. Başlat Haydar. Aferin Haydar, bayağı gelişme görüyorum sende ha.
Özgür oyundan ayrıldı. Katil değil tabi.
Aynen crewmate çıktı hemen.
Bence ona bir saat ceza almaları lazım.
Bence de abi. Hemen enerji meeting.
Ya moru maroyu ver ya.
Aynen ya, direkt Berke yaz geçsin ya.
Ben yazamıyorum, sen yazsana.
Evet arkadaşlar, şu an imposter'dım, devam ediyoruz. Haydar videoyu bitirmişim yanlışlıkla.
Hadi. Hadi Berke yazdı, bana verdiler de sana niye verdiler?
<laughs> Haydar Berke yazdım ya arkadaşlar, videoyu durdurup bitirme tuşum K'da. Berke yazınca şey olmuş. Video bitmiş. Neler oluyor hayat burada.
Sarı katil gibime geliyor.
Kim?
Sarı katil gibi çok şey.
Kanka security'de misin sen?
Evet, dört kişi buradayız.
Uuu maşallah.
Biri birini öldürse kimsenin haberi olmayacak hangisi hangisi.
Aynen aynen. <laughs>
Tamam, ayrıldılar.
Ben de mi gelsem ha, ne yapsam?
Kaldık, iki kişi kaldık.
Dırırı. Katil var ya çok geri ha kesin.
Beni öldürdü. Kimmiş?
Aha! Yeşil! Yeşil Haydar, hemen yeşil yaz. Gördün mü yeşili? Yeşil ne demekti? Green.
Oğlum oyun oynamıyorum ki telefona bakıyorum öyle başka istedim. Kim öldürdü?
Green green green.
Ama sen öldürdün ben.
Ne? Benimle alakası bile yok Haydar. Evet arkadaşlar, şu an Haydarcan'ı öldürdü yazacakken yazamadım. Green bak, inşallah herkes green'e verir ha. Haydar.
Ne?
Haydar elendim galiba. Uf. Haydar var ya çok iyi ya. Haydar birisini öldürsem maç bitiyor mu?
Bilmiyorum ki öyle yapalım. Kaç kişi kaldı?
Denesem mi? Haydar denesem mi sence? İki imposter varmış.
İki.
Aynen bitiyor bitiyor Haydar o zaman, tamam. Yeşil benim olduğumu biliyor. O direkt bence basması lazım ama bir daha basamıyor galiba, öyle bir şey vardı. Tam hatırlamıyorum tabi de. Dur şu kill altı süremde olsun. Haydar ne pis öldürdüm ama seni be. Hemen enerji meeting.
Kim yaptı?
Onlar.
Kim yazıyor? Green yazdı.
Ben yazdım. Başka ne yazacağım Haydar? Green, Green gördü benim katil olduğumu. KRALMEN Kilit Haydarcan. KRALMEN Vent'e mi girdi? Asla Vent'e girmedi. Vay adam var ya. Ya he yazayım şunu. Belki Türkçe olan vardır. Ben de şu yeşile bir vereyim de. Sonra sıkıntı çıkmasın. Allah'ım inşallah ben gitmem. Bak bu sefer kararlı oldular ha. Evet arkadaşlar, katil olduğum ortaya çıktı. Çok kötüyüm, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Evet arkadaşlar, şu an bir sabotaj yapayım bakalım ne olacak. Şimdi şöyle herhangi her yere basayım şu an. Evet yaptım şu communication. Yaptım değil mi Haydar? Aynen yapmışım.
Yap.
Ben baba proje. Sarı katil. Adam gibi adam ya. Ha ben biliyormuşum <laughs> zaten. Doğru. <laughs> Unutmuşum arkadaşlar, pardon. Bana arkadaşlar daha fazla Among Us videoları gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Şimdiden de söylemiş olayım yani. Yaprak girdi oyuna. Ben niye yine mor oldum? Şuradan bir mavi olalım. Yeşil mi mavi mi? Mavi ya mavi. Şu hatımızı da değiştirelim. Hemen yeşile geçelim o zaman.
Godzilla katil olacak.
Kim?
Godzilla.
Hadi görelim bakalım.
Ben niye bu oyunda hiç katil olamıyorum? Beyaz olmuyor mu? Beyaz neyi aldı oğlum?
Haydarcan katil arkadaşlar. Yaprakla otuz bin doksan bir çıktı. Haydar'cığım, yeni katilliğin hayırlı uğurlu olsun.
Efendim. Tamam.
Uhu! Kim öldürdü onu öyle? Haydar açık mavi katil, önümde kırmızı öldü yanlış görmediysem.
Ben yap o zaman Allah Allah, ben görev yapıyorum.
Aa ben şok.
Açık mavi L L mi oluyor?
Açık mavi light blue yaz. Light ışık ya. O mantıklı.
Oğlum neden sen gibi geldi.
Ne?
Neyse. Ben yazamıyorum, sen yaz.
Light blue. İnşallah anlarlar. Niye gitmiyor bu? Frosi. Frosi ne alaka ya? Abi göz var yani, göz. Monika. Ay Haydar yazamıyorum falan diyorsun ama.
Yani şey oluyor, chatten seçiyorsun kimi katil olur.
Ya bak mezarcıya bak, KRALMEN yazıyor. Kesin gerçek mezarcıdır. Monika'ya vermemişim Monika. Haydar yanlış da görmüş olabilir. Monika ışınlanıyordu galiba. Bir değişik geçti.
Eğer o değilse zaten sensin.
Ya. Ya benim ne suçum günahım var ya. Bir Monika'yı suçladım ya. Ya vallahi oğlum gözümün önünde öldü oğlum adam.
Gözünün önünde öldüyse sen de öldürmüş olabilirsin.
Ya Haydar security'ye git. Security'de bak ben direkt Monica diyeceğim ha bu arada. Bak Monica'ya bak beni kesiyor.
Hayır yapma öyle ya. Bak seni suçlayacaklar sonra.
Haydar bak gel birlikte gezelim Haydar bak security'nin neresinde öldürdüler biliyor musun? Haydar bak bana beni izlesene. Bak ben orada duruyorum Haydar. Şurada adamı öldürdüler. Şuradan şöyle açık mavi geçiyordu.
Kanka belki başkası öldürdüler kaçtı, nereden biliyorsun bilemem.
Ya yok saçmalama ya.
Bence sen katilsin de lan kırmızı ölmüş.
Haydar vallahi katil değilim. Haydar bu arada şey P U B G'ye Godzilla King geliyormuş.
Oğlum kırmızı ölmüş kırmızı.
İşte açık mavi öldürdü onu.
Ya.
Lik H T Blue E. Ya Haydar, Haydar vallahi billahi değilim bak. Çocuğa bak yazamıyorum yazamıyorum dedi, turboya bağladı adam.
Yemin et lan. Vallahi.
Haydarcan oyunu bıraktık, oyuna Godzilla King Kong geliyormuş.
Aferin.
Gelişme var. Haydar vallahi Monica'ya ver bak, vallahi katil değil. Haydarcan sen katildin bir ara. Sana ne oldu? Aynen sen katilsin ha. Monica ile sen katilsin kesin bak görürsün.
Ya.
Bak adam gibi adam şu yeşil beni destekliyor. Oh Monica gitti, bakalım görelim şimdi.
Bakın Monica katil değilse sensin işte belli. Vay reis ne yaptı?
Hadi bakayım.
Adama bak, silahmış, silahına bak.
Arkadaşlar sırada Haydarcan var. Haydarcığım.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Neyse şimdi bak acıdım Haydar bak. Birilerini öldür diye bekliyorum bak. Oyundan zevk çıkar diye bekliyorum. Burada Godzilla Reis var. Frosi geldi. Haydar ben şu araya bir gireyim.
Sen neredesin?
Kanka vallahi security'deyim. Kimin kimi öldürdüğü gözükür belki buradan. Haydar ne yapıyorsun kanka orada?
Görev yapıyorum oğlum.
Hiç görev yapmıyorum. Görev yapan da ne bileyim. Haydar'cım yani. Haydar Frosi'yi takip ediyorum. Niye herkes birbirini takip ediyor gibi geliyor bana? Abi biz çıkınca da Godzilla çıkıyor. Haydar.
Ya şey, öldürmeye geldi ya.
Haydar vallahi dedim, o kadar da abartma ya yani. Uhu. Uhu. Oğlum burada bir şeyler var mı? Yok. Yani niye hiç action yaşanmıyor böyle? Sesleri falan geliyor. Şuralara falan gezelim, belki bir ölen kalan falan vardır şuralarda.
Oğlum o kadar kişi yan yana geçiyor, kimse kimse öldürmüyor.
Vallahi ya katil ne kadar da noob. Kesin Haydarcan katil.
Ya o sarıyla siyah görüş açımdan çıktı. İkisinden biri ölürse diğeri.
Nasıl bir görev? Hayatımda böyle bir şey yapmadım. Çok saçma bir görevdi. Haydar katil misin? Doğruyu söyle. Yani cidden niye kimse ölmüyor ya? Vent'ten biri mi çıktı bana öyle geldi galiba. Aha görev. Ya tam bir görev adamıyım ya.
Biz bir şey kamerada izliyoruz.
Haydar ben şeyi şey yapmaya gidiyorum. Hakkını helal et, beni görebiliyor musun?
Hayır, gözükmüyorsun.
Nasıl yani? Beni görmeyen de ne bileyim Haydar. Bu yeşille sarı buradan geldi Haydar.
Ee,
Aman. Haydar, Haydar sarı bence. Haydarcan sarı. Haydar sarı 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 Haydar. Bak ben nereye gidersem oradan geliyor Haydarcan sarı. Sarıya ver sarıya.
neye göre kime göre?
Ya bak görürsün sen şimdi sarı, yellow.
Bekle Gökhan, birini öldürmesini bekle bekle.
Ben basamıyorum zaten. Az önce ben basmışım ya. Ay şansıma ya.
Ne güzel.
Bak Godzilla Reis buraya giriyor. Bakalım oradan çıkacak mı? Allah çık. Allahu Ekber.
Oğlum, oğlum niye kimse kimseyi öldürmüyor?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kamerada izlemekten yoruldum.
Dırırı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonunun geleceği yok.
Kanka sana sarı seni takip ediyor.
Beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.